Akşam güneşinde sıra duruşları dağ gibi bir güzel insan duruyor yanı başımda. Bir nilüfer çiçeği. Sesinde büyük kentlerin, kentlilerin hüznü. Paçalı değil ki onlar havada takla atanlardır. Paçasız beyaz güvercin. Kadın ayağına yol olmuş köprüleri açtım akmak için yanı başında pürüzsüz sesinin. Ben ki sıraya dizmeyi bilirim gecikenleri, ben ki sessizce alkış tutarım vakitsiz kadınlara, salıver, salıver yüreğime bir tutam ıslak hüzün, yaşayan her şey gibi izin kalsın. Bir tutam bakış, bir çimdik dokunuş, derin bir soluk alış yaşam içinde. Bir güzel acemilik dökülsün içimden, zamanıdır şarkının ve şiirin. De ki dağ başında üşümüş yağmursuz bulut gibisin. De ki senin çekim alanındayım, tökezleme başladı, sarhoşum şimdi. Ey kendi ateşiyle kendini kavuran esrik kız, nerelerdesin? Gece çığlıklıyormuş, bırak çığlıklasın, nerede sesin? Dağ başında üşümüş yağmur bulutu, ya kendi içine doğru. Teşekkür ederim.
Gençler ön planda.
Hadi bakalım.
Atına binmiş de elinde dizgin, atına binmiş de elinde dizgin, vardı cephede hiç olmaz bozgun, hiç olmaz bozgun.
Çeteler içinde yılan mazgın, vurun Antepliler namus günüdür. Vurun Antepliler namus günüdür.
Yıl yine 1919 ve İstanbul'un hali.
Acayip ya. Güzel daha.